Pençe-Kilit operasyonunda bölücü terör örgütü mensuplarıyla girilen çatışmada şehit olan Tokatlı Piyade Uzman Çavuş Ramazan Gök, kılınan cenaze namazının ardından ebediyete uğurlandı. Tokat Havalimanı'nda karşılanan şehidin cenazesi Erbaa ilçe merkezine götürüldü. Öğle namazına mütakiben Erbaa Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazına şehidin babası Zülfü Gök, Tokat Valisi Numan Hatipoğlu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ertuğrul Sosyal, milletvekilleri başta olmak üzere sevenleri ve yakınları katıldı. İl Müftüsü Abdullah Pamuklu tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından şehidin cenazesi Tosunlar Köyü mezarlığına defnedildi. Cenazeye katılan yüzlerce kişi tekbirler getirip dualar etti. Şehidin nişanlısı Kübra Özyurt son kez düğünlerini göremediği eşinin tabutuna sarılıp gözyaşı döktü.
Değerli cemaatimiz, girişi boş bırakalım. Hem orta katta hem yukarı katlarda yer var. Caminin içerisinde.
Şehit Gök'ün yirmi üç Temmuz'da izne ayrılarak Ağustos ayının başında evlilik hazırlığı yaptığı öğrenildi.